Arkadaşlar şu an Elmalı Köyü'ndeyiz. Yaklaşık 10 kilometre bir yürüyüşümüz olacak. Bu Zinde'nin üçüncü, benim katıldığım ikinci etkinlik. Grubun en genci olarak devam ediyoruz. Grubumuz bu şekilde. Şu an Elmalı Köyü'ndeyiz. Alıç Yaylası'na çıkacağız. İznik, Bursa tarafları. Bir Gölcük'te bir grupların geldiği kahvaltımızı yaptık, sandviç yedik, çay içtik, kahve içtik.
Biraz yamuk olmuş. Çok iyi kar yağmış yani. Çok iyi yağmış. Hani
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an İhsaniye'deyiz. Orada bir köy kahvesinde kahvaltımızı yaptık.
bu saatte sıcaklarda var ya, 12'leri düşünemiyorum.
Şimdi yolculuğumuz İznik, Elmalı Köyü.
Köyde muhtarla oturursun.
Ya ne muhtarı gelene kadar ölürsün sen.
Aa şeyi de koyalım. Sırtıma şeyi de takayım. Çantayı da takayım.
Şoförümüz.
Olur mu? Takayım. Yok, o kadar değil.
Biraz burada başladım. 5 saat 45 dakikalık bir yolculuk yapıldı. Molasız ıvırın ormanın içerisinden o taşlı bölgeyi geçeceğiz. Bu sırttan kurulmuş gene çukuru görüyorsunuz. Oradan çıkıp Alıç Yaylası'na gidip aynı yolu dönmüyoruz. Bahsettiğim döngü parkuru arkadaşlar da bilmiş. Yani şöyle bir gidip tekrar buraya geliyoruz.
Artçımız Ebru abla. <laughs> Biz arkada artçı olduğu için arkadan yavaş yavaş üzüm yiye, meyve yiye yiye geliyoruz. Birinci kilometre.
Bak köylüm burada hemen kalktı.
Arkadaşlar şu an 2 kilometre oldu. Ama 2 kilometrenin hepsi neredeyse yokuş. Ve direkt yokuştan başladığımız için hepimiz çok yorulduk. Çok yavaş yavaş tın tın gidiyoruz. Bir saat oldu şu an. 2 kilometreyi bir saatte yürüdük yani. Yerde kopmuş buldum arkadaşlar. Koparmadım. Bu vargit çiçeği kışın geldiğine haberci. Bunu gördün mü? Tasını taranı topla aşağı in.
Ayarlayalım. Tam pankartın duruşu çok iyi. Biraz arka. 3, 2, 1.
Biraz daha yokuş çıktık. Şu an çok iyi. Arkadaşlar bir anda yön şaşırması oldu. Şimdi devam edeceğiz.
4 kilometre. Yürüyüşü yarıladık sayılır arkadaşlar. Şöyle 5 kilometre ve 3 saati tamamladık. Geriye kaldı 2 saat.
Saldırmaz umarım.
Tamam. 7 kilometre. Ay. 7 kilometre oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yaylaya vardık şu an. Yaylaya gelmemiz 8 kilometre. 3 saat 10 dakika. Daha demin ben yanlış bakmışım saate. Şu an 3 saat olmuş. Bu şekilde şu an yaylaya geldik. Asıl arkadaşlar şimdi Alıç Yaylası'na varmış bulunmaktayız.
Şey çok az tadına.
Tabağı çağırsana hadi.
Kadar geldik.
Benim azı olsun. Al abla. Olsun. Ver.
Ben şuradan vereyim, gel.
Çok sıcaktı.
Aynen. Öyle olmaz.
Kaşıkla yakmadan kendini al.
Ben tadıma bakarım.
Aynen öyle.
Aa. Al bakayım abla, buyur. İlk sana verin.
Vay vay vay. Yanmasın.
Onu ye, onu verin. Getir.
Bunu vereyim. İyi böyle.
Karıştır.
Buraya kargo gelir mi?
10. kilometre. Arkadaşlar inişe geçtik. Manzaramız bu şekilde. Yolumuz çok kötü ama. Taşlı.
Candır bu. Şu arkadaşlarımızın olduğu gibi.
Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Arkadaşlar otobüsümüz orada. Boş bulduğum yerden kaya kaya iniyorum. <laughs> Ciddili böyle çok eğlenceli inmek.
Evet. Geçen sefer
Çıkarken bittik. Arkadaşlar 12 kilometre oldu toplamda. 5 saat sürdü. Bitirdik. Alıç Yaylası trekkingimizi. Tekrar Elmalı Köyü'ndeyiz.
Parkuru bitirelim.
Düzlerde yapılan çivisiz cami. Arkadaşlar bu şekilde.
Parçalayacak buraya.
Vallahi bunu
Hayır. Harbiden var ya bu karpuz var ya, yemin ediyorum. Öf diyorum ya.
Onu bana versene.
Bir tadına baksana abi ya.
Abi seninle biz bir Instagram hikayesi çeksek karpuz.
Baktığın için ver. Aç aç onu iyice yırt yırt yırt. Biraz yırt. Öbür tarafa.
Bırak gitsin, bırak, bırak gitsin,
Bir dakika şimdi halledeceğiz abi.
Bence marifet bıçakta.
Marifet bıçak.
Yerken çekersin bize
Oo, karpuza bak abi.
Bence iyi değil.
Ne iyi değil ya, hemen notu verdim ya abi. Alın abi.
İyi değil demeyenler diyenler yemez.
Ya bir bismillahirrahmanirrahim.
Bunun hakkını biz yiyelim.
Abi.
Aynen.
Dökme abi.
Tamam tuttum.
Suyu gözüme geldi.
Bunun yarısını ver bana istersen. Ya da yiyorum, gömüyorum ben bunu.
Dilim diyorsun, parça veriyorsun herkese.
Onu bırak.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir deneyim daha oldu. Gayet güzeldi. Her trekking videosunda farklı deneyimlerle görüşmek üzere. Bay bay.